Survivor'da şampiyonluk ödülü bakın ne? Survivor 2025 şampiyonu nasıl bir ödül alacak? Kaç para? Yanına hangi araba ve nereden ev verilecek? Bakın bu sezonunun şampiyonuna verilen devasa ödül ne? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu sezon şampiyon hangi yarışmacı olacak ve neden? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Survivor gerçekten çok zorlu bir yarışma ve her sezon şampiyonu gerçekten genellikle hak etmiş oluyor. Birkaç sezon dışında. Bu yüzden Survivor'da genellikle ödüller çok yüksek. Survivor ilk başladığı zaman ta 2008'li yıllarda 100.000 TL ödülü vardı. Ondan sonra bu ödül 2012'li yıllarda 500.000 TL'ye çıkartılmıştı. O zaman bu miktara iki tane ev alınabiliyordu fakat sürekli olarak 500.000 TL ile sınırlı kaldı ve 2022-23 sürekli 500.000 TL olarak devam etti. Fakat bu sezon buna ek olarak bazı ödüller var. Yeniden bildiğimiz gibi maalesef ki ödül 500.000 TL. Fakat bunun yanında ekstradan şu an için bir araba markasıyla anlaşıldığı ve sponsor olarak şampiyona ekstradan bir tane de araba verileceği söyleniyor. Ve bunun yanında eğer ki olursa yine bir reklam anlaşması, bir emlak şirketi ve müteahhitlik şirketiyle anlaşılacak ve Bodrum'da denize nazır bir villada verilecek. Yani bu sezonun ödülleri 500.000 TL, lüks 01 araba ve Bodrum'da deniz gören bir villa olacağı söyleniyor. Arkadaşım sence bu ödüller yeterli mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.